Değil sadece Müslümanlar, insanlığın yüz akı şahsiyetlerinden birisidir Hazreti Ömer ve insanlığa çok şey söylemiştir. Eğer gerçekten ön yargısı yoksa, dini, dünya görüşü ne olursa olsun böyle Hazreti Ömer'in o büyük mirasının başına oturan insanlar onlardan çok şey almışlardır. Bunu ehli insaf olan herkes de zaten itiraf etmiştir. Dünya Hazreti Ömer'den çok şey öğrenmeye devam da edecek. Adalet diyen onun mektebine varacak. Adaletin ikamesi için lazım ola gelen iki şey var biliyorsunuz. Kefelerin birisinde kuvvet, birisinde rahmet olmalı. Rahmeti de kuvveti de dengeli bir biçimde öğrenmek isteyen Ömer'in mektebine varacak. Allah Resulü bir şey söyledi, üstünlüğü takvaya bağladı. İnsanlar bir tarağın dişleri gibi eşittirler dedi. Kimsenin kimseye bir üstünlüğü, bir ayrıcalığı yoktur dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu dediklerinin en güzel bir biçimde öğrenilmesi gereken adreslerden biri Ömer'in mektebidir. Ona gidip varacak. İslam'dan başka şeref, izzet yok diyenler bunun nasıl olması gerektiğini Ömer'in mektebinden öğrenecekler ve daha neler neler öğrenecekler. Eğer bir Hazreti Ömer'in mektebinden adalet dediğimiz ve şu anda hasretini çektiğimiz o büyük esası, o dinin olmazsa olmaz esasını öğrenmeye gayret ettiğimizde şunu göreceğiz. Aslında adalet dediğimiz şey insaf duygusunun üzerinde şekillenen bir duygudur. İnsaf duygusu olmadan adalet olmuyor. İnsaf duygusu da ancak kanaat duygusuyla olabiliyor. O kanaat duygusu da ancak hürriyetle, yani özgürlükle olabiliyor. Yani önce özgürlük olacak. O özgürlük insanda kanaat duygusunu uyandıracak. O kanaat duygusu dediğimiz şey insanda insafı oluşturacak ve o insaf da insanda adalet denilen ve gerçekten de ikamesi farz olan o önemli meseleyi ortaya çıkarmış olacak. Dolayısıyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu öğretilerinin en güzel gördüğümüz örneklerinden biridir Ömer radıyallahu anh. Onun hayatına bu nazarla baktığımızda bunların hepsini çok farklı bir biçimde görürüz. Hazreti Ömer'den adalet adına bunları öğrendiğimizde adaletle hürriyet arasındaki bu bağı biraz olsun anladığımızda şunu da görürüz. Hürriyet yoksa, yani özgürlük yoksa, halen ayaklarınızda prangalar varsa, bileklerinizde kelepçeler varsa, boyunlarınızda tasmalar varsa, boyunduruklar varsa, bunlar görünür de olur görünmez de olur biliyorsunuz. Yani hür değilseniz adil olamazsınız ya.
Adil olabilmeniz için hür olmanız lazım. Düşünebiliyor musunuz? Mesela kınanma korkusunu yenemeyen bir insan nasıl adil olur? Halen beğenilme arzusunu yenemeyen bir insan nasıl adil olabilir? Kaybetme korkusu var mesela, nasıl adil olabilir? Ya bunu yaparsam eğer o arkadaşım bana küser, benden kırılır diye bir korkusu var olan insan nasıl adil olabilir? Yani bütün bunlar hepsi hürriyetimizi aslında kısıtlayan şeyler ve bunlar kısıtlandığı zaman adalet olmuyor. İnsan adil olamadığı için adaletli davranamıyor. Hazreti Ömer bütün bunların hepsini, bu prangaların hepsini, bu boyundurukların hepsini attığı için yeryüzüne adalet adına bir örnekle bir abidevi şahsiyet olarak yazılmış oldu. Çok şey anlatılır biliyorsunuz Hazreti Ömer'den adalet adına ama bir örneği sizin nazarlarınıza vermek istiyorum. Mısır fethedilmiş. Mısır'ın valisi Amr İbni As radıyallahu anhu olmuş. Orada güzel bir fetihten sonra da bir yönetim kurmuş. Oğulları da var Amr İbni As'ın yanında. Ve bir gün orada Mısırlılarla, aslen Kıpti olan Mısırlarla bir at yarışı yapılıyor. Yarış nasıl neticeleniyorsa, nasıl yürüyorsa orada neticede Kıpti kazanıyor. Amr İbni As'ın çocuklarından bir tanesi de o yarışın içerisinde. Kıpti biraz tahrik edici sözler söylüyor. Amr İbni As'ın oğlu da dayanamıyor, bir tokat atıyor ya da bazı rivayetlerde bir kırbaçla ona bir tane vuruyor. Böyle bir şeyle karşı karşıya kalınca o Kıpti, neticede Mısır'da yaşayan bir vatandaş ve bir zimmi o, bundan çok rahatsız oluyor. Hakkını aramak için valiye gidiyor. Valiye durumu anlatıyor. Vali hiç umursamıyor, bir şey söylemiyor ya da teselli edecek cümlelerle onu gönderiyor. Ama Kıpti'nin rahatsızlığı geçmiyor. Bu rahatsızlığını yanındaki Müslümanlara aktardığında Müslümanlar diyorlar ki eğer yüreğine söz geçiremiyorsan, halen fırtınalar devam ediyorsa halifeye, emir el müminin olan, Müslümanların emiri olan, halifesi olan Hazreti Ömer'e bir mektup yaz ve durumunu anlat. Ve Kıpti bunu yapıyor, bir mektup yazıyor, durumu anlatıyor, mektubu da Medine'ye gönderiyor. Hazreti Ömer, koca Ömer, koca bir coğrafyanın halifesi olan, devlet başkanı olan bir Ömer bu mektubu okuduğu zaman ya bu kadarlık bir mektuptan, böyle bir şikayetten dolayı bu yapılır mı belki diyeceksiniz. Ama adalet, adalet işte bu. Anında Hazreti Ömer bir mektup yazıyor. Amr İbni As'ı, oğlunu ve o mazlum Kıpti'yi, yani tokat ya da kırbaç yiyen o Kıpti'yi Mısır'dan Medine'ye çağırıyor. Mahkeme kurduruyor Hazreti Ömer. Dinliyor Kıpti'yi, soruyor taraflara, doğru mu söylüyor Kıpti? Onlar evet diyorlar. Veriyor kırbacı o Kıpti'nin eline, şimdi vur bakalım diyor sana, o kırbacı vurana ve bir kırbaç vurdurarak kısas yaptırıyor. Orada Müslümanların huzurunda. İş bitti, tamam. Olmuyor Hazreti Ömer, teskin olmuyor.
Öyle bir hürriyeti, öyle bir özgürlüğü, öyle bir adaleti doğru anlamış ki Hazreti Ömer. O kırbaçı bir daha veriyor Kıpti'nin eline. Şimdi de diyor valiye bir tane vur. Diyor ki valiye niye vurayım? Hazreti Ömer'in bu sözün üzerine Kıpti diyor ki yani emir el müminin, ey Müslüman emiri, niye valiye vurmuş olayım ki? Hazreti Ömer diyor ki eğer o çocuğu o tokatı sana vurduğunda ya da o kırbaçı sana vurduğunda bu gücü babası vali diye almasaydı yapamazdı. Sen önce gittin ona şikayet ettin. O hemen bu olaya müdahil olup bu meselede kısas uygulasaydı yine suçsuz olmayacaktı. Ama şimdi o göz yumduğu için ve oğlu da babasının valiliğine güvenerek bunu yaptığı için buna yap diyor. O anda o sözlerin karşısına şaşırıp kalıyor Kıpti ve yapmak istemiyor. Hayır diyor, ben hakkımdan vazgeçtim diyerek valiye vurmuyor. Sonra Hazreti Ömer dönüyor Amr İbni As'a, tarihe geçecek o sözü söylüyor. Ey Amr diyor, analarından hür doğan insanları ne zaman köleleştirdiniz? Annelerinden hür doğdu bu insanlar. Allah bütün insanlığı hürriyetle, özgürlükle doğurdu. Sen nasıl olur da hür olan bir insana köle muamelesi yaparsın? İslam hürriyeti getirmek için gelen bir dinin adıdır. İnsanları özgürleştirmek için gelmiştir. İnsanları özgürleştirmeye gelen bir din nasıl olur da insanları köleleştirir diyerek Amr İbni As'a orada bir ders veriyor Hazreti Ömer. Emir el müminin olan radıyallahu anhu o büyük insan ders veriyor. Ömer'in verdiği bu dersi inşallah bizler de alırız. İnsanlar annelerinden hür doğuyorlar. Hiç kimse onları köleleştiremez. Bilakis İslam köleleşen insanları, hangi kölelikse bu, maddi bir kölelik olsa, manevi bir kölelik olsa, görünen bir kölelik olsa, görünmeyen bir kölelik olsa, hangi kölelik olursa olsun o köleliklerden kurtararak asıl adı özgürlük ve hürriyet olan o dine, yani İslam'a kavuşturmaya gelir. İnşallah anlarız bunları da Ömer'in yaptığını yapmaya çalışırız. Şimdi insan Ömer deyince radıyallahu anh valla sadece bir inlemek geliyor. Böyle ah ah diyorsun, ne zaman o ufku anlayacağız, ne zaman sadece Ömerleri konuşup Ömerlerin dedikodusunu yapmaktan vazgeçip de Ömerce davranmaya gayret edeceğiz. Allah bizi sadece konuşanlardan değil Ömerce davrananlardan eylesin.